Kış, sağa dönün. Ardından iki yüz metre sonra hafif.
Selam. Pasaport kontrolünden de geçtim. Resmi olarak gidiyorum. Biletimi kontrol ettim kaybetmemek için. Şimdi ben buraları çok gezmek istiyorum ama birazcık geç geldiğim için çok gezmeye fırsatım olmayacak. O yüzden hemen bir V I P kısmına gidip bir şeyler yiyeceğim ve orayı bir gezmek istiyorum. Size de göstermek istiyorum. O yüzden direkt V I P'ye geçelim. Bulabilirsem tabii. Ama kapımı da bulmam lazım. Umarım onu da bulabilirim. Öyle bakalım. Güncelleme. Şöyle şimdi kahvaltımı falan ettim. Benim için zor bir süreçti. Her şey açık büfe bu arada. Harika. İnanılmaz tatları çok güzeldi. Benim uzun zamandır yediğim en güzel kruvasan falandı. O yüzden çok güzeldi yani yemekler. Keşke daha fazla yiyebilseydim ama alamadım. Çünkü, e, ayakkabılarım yeni ve birazcık vuruyorlar. Çok yürüyemiyorum şu anda. Çok yanlış bir tercih yapmışım. Onun dışında çok kalabalık. Bayramdan dolayı muhtemelen aşırı kalabalık burası. Anlatamam. Herkes burada yani lounge'da. Ee, koltuk da bulamadım. Koltuk bulamadım, böyle ayakta yedim falan. Sonra son dedim bir kahve içeyim gitmeden önce. Yine bulamadım. Sonra tam bir çift kalktı. Çift kalkarken de Alman bir abla oturdu. Karşısında bir sandalye vardı. Dedim ki buraya otursam rahatsız olur musunuz? O dedi ki it's not a big deal. Öyle demedi de. İşte sorun olmadığını söyledi Almanca. Ondan sonra ben de yarım yamalak Almancamla anladım bunu. Öyle oturdum yani. Şimdi ablacığım tuvalete gitti. Ben de onun çantasına bakıyorum. Ama benim art-, artık kalkıp gitmem gerekiyor. O yüzden şu an çantası olduğu için kalkamıyorum. Bir de kendime keyif kahvesi aldım. Onu da göstereyim. Görebiliyor musunuz? Çok güzel. Şimdi bunu içeceğim. Çok mutluyum. Sonra uçuşa gideceğim. Burada oturduğum yeri de göstereyim hemen. Şöyle. Yukarıdayız yani. Lounge kısmı burası oluyormuş arkadaşlar. Aşağı gezmek yerine yukarıda yemek yiyorlar. Güzel, keyifli. Keşke ben de hep buraya gelebilsem. Ama ben aracılıkla bir uğradım buraya. Yoksa business'ı da uçmuyorum. Ama, e, burayı da görmüş oldum. Güzel oldu. Öyle. Çok çekemedim. Çok kalabalık dediğim gibi. Ama artık bu kadarla idare edeceğiz. Görüşürüz. Sorunsuz geçtim. Uçağı bekliyorum şimdi. Ben geldim ve inanılmaz soğuk. Çok güzel hava.
Devasa iki tane bavulum var ama şimdi çevreyi gösteriyorum. Ya şuraya bir bakın. Hayır, burası hiçbir şey değil. Bir şuraya bir bakın ya. Ya şu binaya bir bakın ya. Çok güzel. Ama ben kaldım burada, yurdu bulamıyorum. Olsun. Gerçekten bittim. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi e, ben yurdu arıyordum. Aradım, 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 bulamadım. Tabii ki internetim de olmadığı için otomatikman önceden baktığım kadarıyla bulmaya çalıştım. Bulamadım. Sonra bir tane abi vardı, ona sordum. Baklava satıyordu ama Türk falan değildi. Ee, ondan sonra adam sağ olsun yolun yarısına kadar getirdi beni. Dedi ki buradan dümdüz gideceksin, orada kalıyor dedi. Yine sorarsın dedi. Bavullarım da o kadar ağır ki gerçekten canım çıktı. Ondan sonra işte e, adam beni yarı yola kadar getirdi. Sonra ben gidiyordum ve o yolun sonunda şey varmış. Alt geçidi vardı. Alt geçidin orada bir sürü merdiven vardı. Sonra ben ilk merdivene çıktım. Sonra ama nasıl çıkıyorum yani, çıkamıyorum. Sonra bir tane çocuk geldi, işte e, yardım lazım mı dedi. Çünkü hani gerçekten taşıyamıyordum. Herkes gördü falan. Neyse ondan sonra o yardım etti bana bir süre. Ee, o da yolun başına kadar çıkarttı valizleri benimle. Sonra işte konuma bakmak istedim tekrar. İşte baktık. Bu yolun sonuna yani üç dakika falan gösteriyor. Ondan sonra ben de üç dakika yürüdüm. Sonra burada bir yurt buldum. Ondan sonra yurda girdim. Meğer yanlış yurtmuş. Meğer bir adım daha atmam lazımmış yani. Sonra işte oradaki adam da sağ olsun yine beni e, diğer yurda kadar getirdi. Ama burada hani ben yanlış yollara girdim. Saçma sapan şeyler yaşadım. yirmi beş otuz dakika böyle elimde kırk kilo valiz. E, ayakkabılarım duruyor. İnternetim yok. Gerçekten büyük bir işkenceydi ama çok güzel İskoçya. Hani onun şeyinden dolayı hiç modumu, modumu düşüremiyorum. Ve yine bir talihsizlik. Check-in'im üçteymiş. Yani üçe kadar beklemek zorundayım odaya yerleşmek için. Ben de bir dinlenmeyi falan düşünüyordum ama dinlenmeyeceğim şu an. O yüzden şimdi bir yemek yiyeyim dedim. Acıktım. Hemen hızlıca bir yemek yiyeceğim. Sonra check-in için odaya giderim. Odamı yerleştiririm. Sonra akşam yemeğe çıkarım diye düşündüm. Öyle sonra da odaya geçerim. Bugün hani çok gezebilecek mecalim kalmadı. Biraz dinlenmem lazım. Şu an yürüyemediğim için en yakında Burger King vardı. Ona geldim. Bir de Domino's vardı. Burger daha yakın diye ona geldim. Tamamen hani beş adım daha fazla atmamak için. Çok yorgunum. Gerçekten yürüyemiyorum. Ee, onun yanında bir kahve, kahveciler falan var. Hangisine geçerim bilmiyorum ama böyle biraz butik kahvelere geçmek istiyordum bugün ama e, şu an hangisini bulursam ona geçeceğim. Gerçekten iyi değilim.
O yüzden şimdi yemeğimi yiyeceğim. Sonra bir kahve falan içerim muhtemelen. Öyle odaya geçerim. Sonra akşam çıkarım yemek yemeye. Sadece yemek için çıkacağım yani. Bugün dolaşamam asla. Çok kötü durumdayım. Hatta yemeği odaya bile alabilirim. Sipariş edebiliyorsam ederim ama nasıl edeceğimi bilmiyorum. Çünkü gerçekten çıkacak mecalim kalmadı bugün için. Şöyle Doritos King Box diye bir şey var. Sanırım onu alacağım. Menümüz bu şekilde. Demin içecek alırken döktüm onu. Ve tadı kötüymüş zaten. O yüzden başka bir şey alacağım şimdi. Doritos menü altı sterlin. Arkadaşlar A V M buldum. Zaten ben hani gelmiştim ya yemek yemeye. Burası A V M'ymiş arkadaşlar. Ben hani niye o kadar arkadaşlar dedim ya. Böyle A V M'ymiş. Şimdi şu oyun yerine bir bakacağım. Gördüğüm bütün belgeleri topladım. Belge dediğim şeyler de broşür bu arada. Hepsini topladım havalimanından. Böyle biraz bakıyorum nerelere gitsem diye. Farklı şehirlere de gitmek istiyorum. Birkaçını ayarladım zaten ama daha yakın çevreler için bakıyorum. Uzak çevreye ayarlamıştım ben. Şimdi Amerikano'mu söyledim. Bir de bir tatlı söyledim. Tatlımı bekliyorum. Böyle üçe kadar bekleyeceğim yurdumun açılmasını. Demin de yemeğimi yemiştim zaten. Böyle keyifli bir an. Umarım birazcık bir şeyler bulabileceğim. Şimdi tatlıma bakın. Sonra mekanın tatlışlığına bir bakın. Bir de manzarama bakın. Aşırı güzel, aşırı keyifliyim şu anda. Hemen şöyle bir gösterim de yapalım. Cookie dough söyledim. Beyaz çikolatalı. Çok iyi durmuyor mu? Of. Tadacağım şimdi. Dondurmamız da var. Mis. Hava da böyle çok güzel, serin, yağmurlu, sonbahar havası gibi. Yakışır. Yurdum burası. Şimdi artık check-in yapmaya geldim. Çok yoruldum. Odaya yerleşeceğim. Sonra çıkınca tekrar görüşürüz ya da odada görüşürüz. Hiç yerleşmeden hemen oda turu. Aşırı güzel, çok beğendim. Böyle yedi tane oda var. Her yedilinin bir dairesi olmuş gibi oluyor. Benimle birlikte yedi kişi daha var ama böyle herkesin kendi stüdyo dairesi var. Ee, sadece mutfağımız ortak, lavabolarımız da ayrı. Şu, şu binanın güzelliğine bakar mısınız tam karşımdaki? Çok güzel değil mi? Şimdi bunu açalım. Ha, böyle açılıyormuş. Üstten açtım, biraz hava alalım. Tuvalette göstereyim hemen. Ben de bakmadım daha. Ya çok güzel. Bakın. Tertemiz, harika. Çok beğendim. Bayılmışım ya. Ne ara uyuduğumu hatırlamıyorum bile. O kadar yorulmuşum ki. Eşyalarımı yerleştirdim. Şöyle dolabı göstereyim. Görünüyor mu şu an acaba? Bayağı güzel sığdı. Şurası mesela çok güzel oldu bence. Bu kadar eşya getirdiğimi fark etmemiştim bile ama lazım diyelim. Ve hemen içiyoruz. Şimdi Lidl'a gideceğim. Bakalım İskoçya'nın Lidl nasılmış. Bu arada yurdun çevresini göstereyim o arada. Hava da çok güzel. Serin ama güneş de var. Çok güzel yani. İskoçya'nın havasını beni üzeceğini hiç zannetmiyorum. Umarım yanılmam. Ama göstereceğim şimdi çevresini.
Bu şekil. Şimdi e, internetimi de aldım. Sim kartımı da çıkarttım. Artı kırk dört numaralı. E, ilerleyeceğim şimdi. Bakalım Lidl'ı bulabilecek miyim? Güncelliyor olurum. Ya sabah ben buralarda kayboldum ama hani ben buralarda kaybolmak için bu taraflara hiç gelmedim. Ve tamamen aynısı dükkanların adlarından tanıdım. Yani tabii ki görünüş olarak da tanıdım da her yer böyle mimarisi olduğu için yanlış tanımış olabilirim diye düşündüm. Ama hani doğru tanıdım. Bilmiyorum yani nasıl buraya geldim de ben kayboldum da sonra yukarı geri çıktım. Ama çok güzel değil mi? <laughs> Ay şu neymiş? Neyse oraya da bakın. Pasaport kontrolünde U K vatandaşları böyle Japonya, Kore gibi, Avustralya'da vardı sanki. Avustralya, İsviçre. Tam tüm ülkeleri hatırlamıyorum ama böyle ülkeleri ayırmışlar. Onlar böyle bir yapay zeka sistemi gibi ee, bir ekran var. O ekranla kendileri işlemlerini halledip geçiyorlar pasaport kontrolünden direkt. Ee, bizler, Türkler yani, diğer tarafa kaldık ve diğer tarafta sadece bir kişi çalışıyordu. O kişi de böyle bizi alıyor, sonra devamını alıyor, devamını alıyor ve bitmiyor yani. Ben yaklaşık bir, bir buçuk saat orada kaybettim. Beklemekten öldüm yani. Beklemek de sorun değil ama ayağım çok ağrıyordu. O yüzden hani çok dayanamadım. Bir de diğer taraf çok hızlı geçince biz kalınca kötü oldu biraz. Öyle bir kötü hissettim orada. Bu sistemlerini beğenmedim. Kötü mesela Türkiye'de hiç öyle değil. Hani adır da olsa şey de olsa tamam kalabalık ama bir sürü insan çalışıyor bizim için. Öyle sabah buna biraz üzülmüştüm ama şu an çok umurumda değil sanırım. Bir de ayağımın ağrısı geçti, ayakkabı değiştirdim falan, o yüzden mutluyum şu anda. Ve Lidl'a geldim. Arkadaşlar bakın. Bu kadar şeyi yirmi dört sterline aldım ve hani gerçekten az değil. Hani burada et falan var sonuçta. O yüzden hani yirmi dört birim paraya bu kadar şey almak gerçekten ilginç. Mutfağımız da bu şekilde. Şimdi şöyle bir e, İskoç eti varmış. Böyle paperlanmış, böyle tütsülenmiş. Bir de e, kaşarı vardı. Onları satın almıştım. Ekmeklerimi kızarttım. Onları da yeni almıştım. Biraz da içine tuz döktüm çünkü biraz tuzsuz geldi. Şöyle sandviç yaptım. Bir de İskoç çayı yaptım şöyle. Böyle şimdi bunu Avatar izleyerek yiyeceğim.